Alkollü içkilere son yirmi yılda yapılan zam oranının yüzde iki bini bulduğu ülkemizde içki tüketenlere yönelen dışlayıcı ve hatta düşmanlaştırıcı söylemler de yüksek enflasyonla coşuyor, biliyorsunuz. En fazla zam yapılan içkilerden bira, geçen on yedi yılda yüzde bin otuz zamlanmış. Maliye umudunu gittikçe daha çok sigara tiryakilerine ve bira sevenlere bağlarken, sosyal medya bira bira olalı böyle zam görmedi paylaşımlarıyla doldu. Peki bakalım mı bira ilk üretildiği günden bugüne ne zaman gerçekten bira oldu? Bira tutkunlarına göre bin sekiz yüz kırk ikide. Onlar Bavyeralı bira üreticisi Joseph Groll'un Kepler ve Kafka kadar öngörülmez bir hayal gücü sayesinde bin sekiz yüz kırk iki yılında bu içkinin tarihinde bir devrim yaptığını düşünüyorlar. Çünkü Groll o yıl yirmi dokuz yaşındayken bugünkü Çek Cumhuriyeti sınırları içindeki Pilsen kasabasına gelerek birayı yeni bir karışım ve metotla üretmeyi denedi. O zamana kadar neredeyse bin yıldır aynı yöntemle yapılan birayı farklı aroma katkısı ve hiç denenmemiş bir fermentasyon yöntemiyle altın sarısı renginde, köpüklü ve değişik bir tatta üretti. Öyle ki birahanelerin gediklilerine göre, sıkı durun, Groll bu buluşuyla insanlığa Amerikalı Wright kardeşlerin uçağı keşfetmesinden ya da Thomas Edison'un ampulü icadından daha önce ve daha yakıcı bir yenilik sunmuştu. Hatta şaka değil, şöyle söyleyenler var. Sir Isaac Newton bir elmayı gözlemleyerek dünyaya bakışımızı değiştirdi. Bay Colomb herkesin gördüğü dünyanın dışında bir yeni dünyayı keşfederek dünya görüşümüzü. Joseph Groll ise bin sekiz yüz kırk ikiye kadar insanlığın biradan anladığını. Nitekim ilk üretildiği bin sekiz yüz kırk ikiden on dokuzuncu yüzyıl sona erene kadar geçen yaklaşık yirmi yılda Pilsen'in ünü hızla yayıldı. Hamburg'dan Roma'ya, Paris'ten Viyana'ya her yerde Pilsen bira içmek bir moda haline aldı. İsmiyle anıldığı şehri biranın anavatanı haline getiren dünyanın en güçlü bira markası Pilsen, yüz yetmiş altı yıl önce böyle doğdu. bin sekiz yüz doksan sekizde Pilsen'den, orijinal kaynağından anlamına gelen Pilsner Urquell adını aldı. Markanın popülaritesi dünyanın her yerinde Pils, Pilsner ya da Pilsener gibi isimlerle lager tipi, lager mayası ile üretim yapan girişimleri de ortaya çıkardı. Pilsen bugün saatte yüz yirmi bin şişe ve altmış bin kutu biranın üretildiği tesisleri dışında lisansiyerleriyle birlikte dünyada üretilen biranın üçte ikisine etiketini veriyor. Bohem hayatın ve Bohemya'nın ürünü Pilsen.
bin iki yüz doksan beş yılında Bohemya Kralı ikinci. Venceslas, Radbuza Nehri kıyısında Pilsen kasabasını kurduğunda insanlara evlerinde bira üretimi yapmalarına izin verdi. İlk bira üretimine bin seksen sekiz yılında rastlanan bölgede kuşaklar boyu sürecek bir gelenekte böylece başlamış oldu. Groll'un başarısında bölgede yetişen, daha az acı olan şerbetçi otunun kullanılması, yörenin doğal kaynak sularının onun üretimi tekniğindeki inceliklerle uyumlu minerallere sahip olması ve kullandığı mayalama yöntemindeki teknik yenilikler etkili oldu. Bu da burada dursun.